Görüşüm özellikle serinin bu noktasından sonra cNed'in bambaşka bir seviyeye evrilmesi ve bambaşka bir görüntü çizmesi elindeki Jett'le bu olacak mı? Bunu görecek miyiz? Yine izlediğimizde anlayacağız. cNed içeriye girmeyi başardı. Chronicle yine site'ın ortasında asist havuzunu bırakacak. Yanına gelen BONECOLD var.
Oh.
Chronicle'ı düşürdü ve ardından cNed site'ın ortasında geri çekilmeye çalışıyor. 62 canı var. Hasar alacak mı daha?
Kaçmaya çalışacak ve kaçtı. Post plant'e doğru gidiyor. BONECOLD'un iki tane asist havuzu var.
Bayağı post plant oynuyorlar geriden.
Yani mükemmel iki tane haber diyelim belki de aynı zamanda. Zamanlarla birlikte bu post plant'i imkansız hale getirebilir. Tahmin ediyordur diye düşünüyorum büyük ihtimalle ama Defo Starxo'yu yakalayarak başladı. cNed Cave içerisinden uzak mesafe güzel bir headshot'la beraber vurdu. Zeek'in canı çok az. Şimdi oraya doğru Defo baskı arttırdı.
Çözen yok.
Zeek bir mermiye daha ölüyor.
Pushluyorlar.
BONECOLD'la beraber Kiles ki BONECOLD'la yakalandı ve
Oğlum çok iyi oynadı
Defo.
bu nasıl bir retake?
Gambit ya.
Defo. Defo.
Zeek bu arada. Chronicle tabi artık armor olmadığı için tek Marshall mermisine ölüyor.
Chronicle kaşındı bu arada.
Atamadı flash.
Sheydos girişte bekliyor. Perdenin arkasında bir flash bırakıp buradan çıkabilir. Flash bırakacak, çıkacak. Bu arada BONECOLD Defo'yu yakalamış.
BONECOLD.
B-side'da rahatsız etmeye çalışıyor.
Baba siz hep eko kalın ya.
Rakibini üzerine doğru gelecek Cypher. Tekrar işaretleyebilir. Nets çok iyi oynadı.
Güzel oynadı.
Çok iyi oynadı ama 4 mermisi var. Nerede olduğu belli. Nets'in şarjörünü değiştirecek. Site'da hala Nets. Burada bir yandan da Starxo ilerliyor. Yakın mesafe iş yapar mı? Starxo flash'ı gözüne attı. Gözüne attı Sheydos'u. Neyi sıkıştırdılar?
Ay.
Kili çıkartan Zico.
Klasik de yaptı bunu. Ve Nets'i rahatsız etmeye devam ediyor. Ve vurdu bir de Kiles.
Oy flash.
Phantom'a karşı kazanıyor bu. <laughs> Fight inanılmaz ya, inanılmaz.
<laughs> Yani bu round'un alınacağı varmış.
Koruyacak.
Burada dikkatini çekiyor mu bilmiyorum. Ben bu kadar fazla bir yüzdeye bu
Defo da tekini atamayınca Dash ile kaçtı. Redgar hala orada.
Şu Valorant'ın spectator'ları çok sıkıntılı ya.
Ver bakalım uzak mesafe Guardian'la birini yakalayabilir mi?
Mesela orada birinin POV'undan göstereceksen eğer Nets'in POV'undan göstermen lazım.
Defo yakalandı, arkadan geldiği belli. Defo'nun 3 ve 4 olacak ve aynı zamanda bir Viper ultisi işleri güçleştirecek.
Çünkü B'yi tek tutuyor adam. Onun POV'undan yani izlememiz lazım.
Bir yok attı Redgar.
Doğrusu odur.
Bu ok henüz kimseyi göstermiyor. Diğer yandan Defo site içlerine kadar geldi.
Cino'dan izliyoruz. Kill'i kaçırdık yani.
Dash'i yok. Defo'nun bu sırada Chronicle yine dolaşacak Kiles. Defo'yu yakaladı, ardından Chronicle Kiles'i bulmuş, bir takas var.
Chronicle.
Chronicle ultinin içerisinde kimseyi görmedi. Redgar yaklaşmayı tercih ediyor.
Zaman az yalnız.
Elinde Guardian bir oyuncuyu tespit etti Redgar. Bir headshot bıraktı ama bir iki pozisyon işi çok zor açıkçası Redgar'ın. Buradan yarıya kadar çözmesi bile mümkün değil gibi. Bırakmayacak, yarıya kadar almaya.
Güzel.
cNed bu arada çok görmediğimiz bir ejder operatörü kullanıyor. Normalde biliyorsun çok animasyonlu operatörler sevmiyor. Chronicle da artık yani <laughs> resmen feedliyor gibi orada biraz <laughs> yani kaçıncı round oldu? Marshal'la hiti yok daha.
Chronicle B'ye gitse belki daha iyi bir çözüm olabilir şu an.
Evet. <laughs> Yani
Şimdi
Temiz round.
yol yakınken vazgeç.
<laughs> yani
Erken kullanılan bu arada sürükler var ve bir double door'la beraber bir speed taktiği gelecek A'ya doğru. Bir de üzerine bir Sova ultisi geldi.
<laughs>
cNed'den yani headshot üzerine bir de dash geliyor. Redgar timingi güzel yaptı ama hemen takas var Starxo için. Her şey yine Acend lehine. Yani harita kontrol kaybedildi şu an Gambit'ten. Yani A tarafta belki sokmadılar ama orta, tünel, spawn, B tarafı yani Starxo geziyor şu an.
Acend her türlü aldı bu eli ya.
Hop. Haberi yok tabii ki şey diyorsun. Bir de flashback. Buraya çok iyi oynadı Starxo.
Tertemiz oyun.
Alıştığımız hareketleri. Zeek'ten bir kill gelmiş. Nats hala orada. İki oyuncuyu vurdu ama daha vurması gereken 3 oyuncu ve çözmesi gereken bir spike olacak.
Yani Gambit harbiden büyük saçmaladı.
Beraber Defo. cNed yine hall tarafında Redgar'ın çukurusundan çıkıp yakalıyor. Ve cNed şu an gerçekten alev almış durumda.
Cino harbiden
Takımında onun önderliğinde her şeyi rayına soktuğunu
Sinirli.
bu seriyi reverse sweep yapacak
söyleyebiliriz.
Chronicle
ya.
Güzel dodge'ladı bu arada drone'u.
ultinin içerisinde dediğin gibi drone dodge'ladı ama Starxo'yu dodge'layamadı.
Biz de burada bayılacağız amına koyayım.
Sheydos çıkan o yeri açığa çıkacak Sheydos'un belli artık buradan kurtulması mümkün
<laughs> 50 tane maç izleyeceğiz amına.
<laughs>
değil. Ve 8-1'e doğru gidiyoruz. Bu operatör vuruşu
Gambit haritaya çok yabancı oynuyor ya şu an. Yani denemeleri, hiçbir savunma tarafında özellikle koordinasyon yok. İkili oyun yok. BONECOLD 3. kill'i çıkardı rounddaki, geziyor tek başına.
Abi Breeze yani inanılmaz bir dominasyon izliyoruz şu an.
Yani hala neredeyse 3 roundluk canı var bu arada. Yani hiçbir şey olmadı. 3 fight yaşadı. 3 kill.
diyecek.
Beraber girdi. Zeek oraya doğru bir drone bıraktı.
Sinirlendi, açtı bıçakları.
Drone işaretledi mi?
Defo ilerliyor şu anda. Bakalım Defo ne yapacak? Kör oldu.
İşaretlemiş.
Hiçbir şey
Kiles yakaladı
Sağ tık atabilecek
yapamadı.
Defo'yu.
derken. Çay, Kiles, Kiles,
Starxo'nun da hemen bir takası var
Hiçbir şey
Kiles.
Chronicle'a.
yapamadı.
Sheydos kaçmaya çalışıyor.
Hiçbir şey yapmadı harbiden bunu.
Kaçtı ve cNed zaten double door'dan
Yatırdı ya Kiles.
Ve 11-1.
gelmiş.
Oy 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 oy.
Çok güzel bir flick daha geliyor. İşte Acend'in Avrupa elemeleri böyle geçti soranlar için. <laughs>
cNed makroya mı aldı bıçakla?
Oy!
<laughs> Geri kaçmaya çalışıyor. cNed kaçabilecek mi?
<laughs>
Kaçtı. Site içerisinde Cypher'ı çok net yakaladı Defo.
Oo, Defo.
Analiz.
Yalnız perde arkasından gelen mermiler var.
<laughs> Anevlis.
Kendisinde 22 canı var. Net çok iyi yerleşti ve ilk mermisi headshot. Bu roundu Gambit iyi koparacak.
Ama Defo yani ilk gördüğü iki oyuncuya headshot attı zaten.
Bir de şu pistolleri halletse.
Yani böyle bir giriş yok site'a. Üçüncüsünü de atıyor. Kill'e çevirdi hatta. İkinci kill oldu round içerisinde ve Redgar'da son kill.
Acend.
Kaplan'la alınmış oldu. Gambit bu noktada bu roundu kazanmak zorunda. cNed'i yolda yakaladı Net. Çok çok önemli bir açılış oldu kendileri açısından ama iki oyuncu arka arkayalar. Kiles onlardan bir tanesi yakaladı.
Aa. Oo.
Oo.
Sheydos bu
BONECOLD uzak mesafe.
Ay.
Defo'ya çok güzel bir headshot daha
2 ve 2.
BONECOLD.
geliyor. Round gidiyordu.
Hadi lan.
BONECOLD çevirmeye niyetli. Redgar pozisyon değiştirecek. Ve Starxo'dan güzel bir headshot'la beraber son kalan takımın en
Helal oğlum.
Aa.
iyi clutch oyuncusu.
Gene kaldı net.
Yalnız info alındı. Nets'in yakında olduğu biliniyor. Nets hareket etmek zorunda.
Kamerası var.
Çıktı kafes arkası. Kötü deneme mi, iyi deneme mi? Yakaladı ilk rakibini.
Can yok.
Ah, ah.
Can yok. Yani 40 can var.
Tek mermi.
Ve ulti de gönderdi. Sağ tarafta olduğunu gördü. BONECOLD yer değiştirecek.
Aynen.
Solu geçtiğini
Aynen net. Bakacak.
Görmedi.
görmedi. BONECOLD buraya çok iyi oynadı ama ses geldi ve Nets'ten
Geç kaldı. Baktı.
Oğlum.
Oy.
Bu.
harika bir clutch.
Kiles bu arada kamerasını yerleştirdi, setup'ını kurdu. Startı üstüne geliyorlar. İki oyuncu kör ama ikisi de o kadar iyi kaçtılar ki buradan.
Ay. Nasıl ölmedi lan?
Zik üzerine doğru gelen bir ulti hücum ekibi tarafından kullanıldı. Kiles gezen oyuncunun farkının nerede olduğu anlaşılmadı. Kiles atlayacak burada, rakibini yakalamaya çalışıyor.
Of.
Bir için atladı, iki tane vurdu Kiles.
Oğlum inanılmaz.
Tipe bak.
Devamında Defo cNed yakalamış.
Aa.
Nets geldi, Shadows geldi, takaslar geldi ve Zik tek başına şimdi ulti üstüne doğru geliyor.
Ne oldu lan? Yok oldu Ace'ın.
Zik iyi bir işe imza attı fakat ultinin de BONECOLD gelen mermiler var, ayakta kalmaya çalışıyor. Bu arada geçen oyuncunun farkında BONECOLD.
Güzel sızdı. Güzel sızdı.
Koşa koşa geçtiği için oradan <laughs> Redgar ve Plant'e gidiyor Redgar.
Güzel oynandı.
Bu ne cüret? Bu ne cüret?
Redgar saçmaladı harbiden.
13 saniye.
Bu ne özgüven? Bu ne cesaret?
Gitti.
Çok güzel el aldı.
Zik de Kiles killleri çıkardı.
12. round geldi.
12. round bu şekilde geliyor.
Geldi geldi, 12 geldi.
Yani Redgar... O Chronicle.
Kim izleyeceğiz,
Zik tarafından
Çok masum.
kim izleyeceğiz, kim izleyeceğiz?
yakalandı. Chronicle, Shadow, Starxo geliyor.
Oo, ikinci kill de geldi.
G G G G G G G G.
Burada son darbeyi sanki vuracak gibi. Acend Breeze haritasını burada kapatabilirler ama Nets'ten ne güzel hamleler bunlar.
Bak.
Redgar cNed'i yakaladı.
Bak işte.
Oo.
Yine mi bir sürpriz yapacak Gambit?
Evet ama yani hani B tarafında window altında ölmek bu kadar zaten geniş bir haritada çok da uzaklara gitmemek gerekiyor o aksiyondan. Çünkü tek yakalanabiliyorsunuz her köşeye bakarken. Şimdi Redgar tünel tarafından bu arada Nets Zeki'yi yakalamış.
Nets ne?
B arkasında main girişinden Redgar tünelden arkalanmak üzere hazır.
Baba yani bu adam açtı oyunu amına koyayım.
Starxo'yu gördü. Güzel.
Böyle
Yakalayacak.
Ya
kırılgan ya.
Shadows
abi sıkıntı yok, eyvallah abi, sağ olasın.
Sen biraz daha delikanlısın o yüzden kardeşim.
hemen karşısında olacak. BONECOLD girerse tünel tarafında bir oyuncu var.
Oo siktir.
Şarjör sesi geldi bir yandan da.
Ama ben Başak Burcu'yum Ferit, ondan öyleyim.
Shadows BONECOLD'u düşürdü. Ve şimdi 4 ve 5'te Redgar'la Zik
Ben de kova gibi kovayım hem.
Sen de mi kovasın lan Burak?
karşılaşması kritik. Zik daha hızlı döndü.
Aynen öyle.
Defo
Aynen öyle.
Ulan helal lan Burak.
cNed'i yakalamış 3 ve 4 ama Kiles tekrar durumu dengeye getirirken
Dünyanın en mükemmel burcu değil mi kova Ferit?
Best, best burç.
Starxo avantajı kendilerine çevirdi.
Aynen öyle. Çünkü niye benim amına
2 ve 3 pozisyonda Kiles Nets'i yakalamış.
Aa, aa bitiyor bitiyor.
<laughs> En iyi burç aslan bu arada da neyse.
Bu kapanış olabilir. Chronicle Grey deneyecek. Yine iki oyuncu var karşısında.
Sektir git.
Onlardan bir tanesi Starxo bir flash bıraktı.
Bir su döktüm üstüne, ne yapalım ki?
Chronicle soluna dönüyor ve Zik tarafından yakalanıyor.
Nice. GG.